Bu gece büyük bir kıyamet koptu.
Rezil oldum herkese.
Hemen yarın boşanma davası açacağım.
Sana sadece acıyorum.
Ben ölmeden sana huzur yok. Şimdi kapatma evinde otur, tadını çıkar.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti yeni bölüm analizimiz başlıyor. Kıvılcım'ın yaşadığı sağlık sorununun bebeğe zarar vermemesi, başta Ömer ve Kıvılcım olmak üzere herkese derin bir nefes aldırmıştır. İkili, bu zorlu süreci geride bırakıp umut dolu günlere odaklanmak isterken, hayatın onlara başka sürprizleri vardır. Bu sırada Doğa ve Fatih'in Ünal konağına temelli dönmüş olması, özellikle Pembe ve Nilay'ın oyun alanını genişletecek. Doğa, her ne kadar aile içinde denge kurmaya çalışsa da Nilay ve Pembe her fırsatta onu sıkıştırmak için harekete geçecek. Doğa'nın geri almak istediği tatil parası başına büyük bir iş açacaktır. Doğa, Fatih'i de bu olayların içine çekmek üzere. Diğer yandan Asude'nin yanında yaşamaya devam eden Nursema ve Firaz cephesinde ise romantik rüzgarlar esmektedir. Firaz, aşkını her fırsatta dile getirirken Nursema'nın kalbini iyiden iyiye fetheder. Ancak Ünal ailesinden uzak kalmak her ne kadar huzurlu görünse de kapılarını çalacak yeni bir kriz çok uzakta değildir. Öte yandan Nilay'ın Abdullah ve Işıl'ın ilişkisini Pembe'ye söylemesi büyük bir şok yarattı. Pembe'nin şu an tek istediği şey intikamdır. Ancak Pembe bu savaşı açık bir şekilde vermeyecektir. Sessiz ve derinden ilerleyip herkesi şaşırtacak bir plan kurar. Işıl'a hiç beklemediği bir darbe vurmaya hazırlanırken Abdullah'ın da bu plandan haberi olmayacaktır. Pembe'nin intikamı sadece Işıl'a değil, Abdullah'a da büyük bir bedel ödetebilir. Bir bölüm analizinin daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Yeni analiz videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.